Bir de Mehmet'in hikayesini anlatayım da kapatalım. Mehmet, hep Mehmet diyorlar. Neyse öyle deli Mehmet, bilmem ne Mehmet falan. <clears throat> Demiş ki efendim, başka dergahlar dolup dolup taşıyor. Fakirden başka kimsen yok işte. Neyse üzülüyorum. Sen Rabbimin gerçek vazifende bir insansın ama niye dervişimiz yok bizim? Yani rahatlık batıyor mu Mehmet demiş. Sen yeter bana. Yeter olur mu demiş efendim. Gıpta ediyorum vallahi, imreniyorum demiş, hasret ediyorum onlara. Peki demiş, olur. Sen başına iş açacağın anlaşıldı. Şeyh Efendi yolda giderken kuş yakalamış çocuklar. Ama ben yakaladım, sen yakaladın, kavga ediyorlar. Onları yatıştırmak için durun yavrum demiş. Amca ben yakaladım, o diyor ben yakaladım. Peki bölüştüreyim size demiş. Kafasını koparmış birine vermiş. Kanadını birine vermiş, bacağını birine vermiş. Bu sefer de çocuklar Şeyh Efendi'ye çatmışlar, öldürdü kuşumuzu diye. Yok yavrum verin bakayım demiş, anlaştık mı anlaştık. Demiş, Allah'ın kum bi iznillah. Allah'ın izniyle kalk demiş, kalkmış. Ve huve alâ kulli şeyin kadir. Olacak artık. Mehmet'in ricası kabul olmuş. Amanın bunu duyanlar yahu ne büyük adammış, bir üfürdü kuşu diriltti. Dergah langır lungur dolmuş ağzı beraber. Hiç adım atacak yer yok. Mehmet ayakkabı döndürüyor, işi gücü o. Hiç efendisini gördüğü yok. Aradan epey geçince demiş efendim ben nankörlük ettim. Ne olur beni affet. Allah'a dua et eski halimle bizi döndersin. Ben öldüm demiş ya. Olur Mehmet bir şuradan temiz bir bağırsak al da getir bana yıka. Tertemiz olur. Yıkamış, getirmiş. Beline bağlamış, ecik ucunda gevşek bağlamış, şişirmiş onu. Akşam namazına durmuş imametle. Allahu Ekber demiş, rüküye varmış, cazır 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 bir cazırtı kopmuş. Semi Allahu limen hamide demiş, cazır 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 cazır. Allahu Ekber cazır cazır. Esselamu Aleyküm ve rahmetullah. Hiç kimse kalmamış. Lan zındık herif demişler. Biz zaten biliyorduk bunun ne halt ettiğini. Yerlerine yerlerine namaz kılıyor falan demişler. Hep kaçışmışlar. <clears throat> Mehmet demiş buyur sultanım buradayım. Allah senden razı olsun. Ulan bunlar püf deyince toplanır, cırt deyince dağılır bu pezevenkler. Peki. Allah o dervişlerden etmesin bizleri. Öyle püf deyince toplan, cırt deyince dağılır. Sağlam olacak derviş. Derisini insan demeyecek. Şah-ı Nakşibend Muhammed Bahattin Hazretleri'nin şeyhi dövdü. Dövdürdü. Bir suç işlemiş. Attı kapıya.
Sabahla camiye giderken baktı ki kapının önünde bir kar yığını var. Kar yağmış. Ayağıyla kar yığınını şöyle deştik geçecek çünkü baktı içinden Muhammed Bahattin Hazretleri çıktı. Seni biz kovduyduk gitmedin mi dedi. Başka kapım yok ki sultanım, nereye gideyim dedi. İçeri aldı, hilat giydirdi. Şah-ı Nakşibend Muhammed Bahattin Hazretleri oldu. Allah şefaatinden nail etsin. Öyle. Püf deyince gel, püf deyince git. Ne? Hı. Peki. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fe'alemennehu la ilahe illallah.